Geldim. Selam dostlar. Ahmet yollarda bugün gece saat 11'de yola çıktık arkadaşlar. Almanya'dan, Biberach şehrinden. Şu an Slovenya, Ljubljana'dayız. Paralı yoldan gidiyoruz. Yollar gayet açık. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Hani dura dura yani acele de etmiyoruz. Yavaş yavaş böylesine gidiyoruz. Akşam gece 11'de çıktık. Şu an saat 7. Bu kadar yol aldık. Ortamı da bir görelim. Şöyle. Burası Slovenya arkadaşlar. Sabah aydınlandı. Artık yani saat 7. Şimdi devam ediyoruz. Hırvatistan'a, Hırvatistan'dan sonra Sırbistan, Sırbistan'dan sonra Bulgaristan, oradan Türkiye'ye devam edeceğiz. Ama düşünüyoruz Bulgaristan, Yunanistan'a gidip oradan geçelim diyoruz İpsala'ya. Çünkü Kapıkule bayağı bir yoğun olacak. Onun için iki araba çıktığımız için şimdi o hepimiz beraber bir karar vereceğiz. Ona göre hareket edeceğiz artık. Yani giriş yaptık. Arkadaşlar şimdi Hırvatistan sınırına geldik. Bir benzinlikte bir iki dakika nefes alalım. Şöyle hava alalım. Mustafa kardeşimiz de yanımızda. Gökhan zaten tanıyorsunuz. O da burada. Yola devam ediyoruz. Hırvatistan'a girdim mi 5-6 saat Hırvatistan var. Sonra 3-4 saat Sırbistan. Sonra Bulgaristan. Her yerde çekeceğiz bir şeyler. Sizlerin bilginizde ama yollar açık. Yollar açık arkadaşlar.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor, çekiyor.
Evet.
Ev yolculuğu işte bizde.
Yekte yavrum yekte. Orada düşer.
Kızlar oynamakta, ne olursa olsun delikanlılıkta, yekte anam yekte, bastırmalar bekle, kızlar oynamakta, ne olursa olsun
Yekte Yavrum yekte.
Yardım et, yardım et. Kurban olayım ya.
Boğuluyor, yardım edin.
Sen ne pişirdin sormayayım. Gözüm karadır görmeyeyim. Getirin balık kaymağı.
Kaymağı, Allah acımdan ölürüm.
Seni bir sene sormayayım. Gözüm karadır görmeyeyim. Getirin balık
Balığı kaymağı, vallahi acımdan ölürüm.
Hüsnü abi kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu, terletin beni.
Çayı, limoni, astım.
Hastayım ben, ölürüm ben ölürüm, kurban olurum. Ne bekarlıkta ne de ederim.
Bekarlıkta ne bileyim.
Anne pişirir keşke, serin yorganı döşeği.
Senin yorganı döşeği.
Aha kocalara haber zalim, altınlar gel.
Çok güzel bir şarkı.
Şarkı çok güzel.
Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu, terletin beni.
Sıkın limoni beni.
Hastayım ben, ölürüm, ben ölürüm.
Hastayım ben ölürüm, ben ölürüm.
Bekarlıktan ne derdim bilmiyorum.
Bilmiyorum. Aha böyle bir ağrı bile vücudumda dolanıyor böyle.
Ya böyle böyle içinde vücudumda dolanıyor.
Atayım tutayım şekere
Ben seni,
Şekere katayım ben seni.
katayım ben seni. Akşama babam gelende oy ipne atayım ben seni. Akşama babam gelende oy ipne
Aferin benim çapkınım.
akşama deden geliyor de.
atayım ben seni. Hop hopun olsun oy, gül topun olsun oy.
Akşama gelsin.
Hele sıralı kavak dibinde oy, oyluğun olsun oy. Sıralı kavak dibinde oy, oyluğun olsun oy.
Deden gelsin mi de gelsin der ama.
Sıralı kabak elinden düşüreceğim kabak.
Abi oradan buraya nasıl geldik hiçbir fikrim yok, yemin ederim.
Ey gündiler. Dostlarım, Hırvatistan Sırbistan sınırına geldik. 9 kilometre bir kuyruk var şu an. Yani milim milim ilerliyoruz. Ne yapıyorsunuz ha?
İyi Ahmet abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Sınırlarda bekliyoruz.
Bekleyin bekleyin anacığım, bekleyin. Daha çok bekleyeceğiz böyle.
Ne dersin bu olaya?
Bu olay bok gibi bir şey.
Ha?
Yanıyor burada millet.
Dostlarım, 3 saattir yoldayız. 3 kilometre yol aldık. Daha 3 kilometre yolumuz var sınıra kadar. Burası Hırvatistan, Sırbistan sınırı. Daha önümüzde Sırbistan, Bulgaristan sınırı var. Vay çilemize vay kurban oldum. Vay.
Orası daha kötü diyorlar. 5-6 saat bekliyormuş millet ama bilmiyorum.
Aynen öyle. Sıla yolunda çıkacak arkadaşlar dikkatli olsun. Söyle bakayım bir şeyler Gürkan'ım.
Yol kalabalık.
Yol kalabalık başka.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Şu kadar millet bekliyor. Ha burada da bekliyor arkada. Dostlar felaket. Sırp polisi dostlar ehliyet, ruhsat her şeyi sordu. Baktı hiçbir şey bulamadı arkadaki kişi. Niye kemeri bağlı değil? Gelin size ceza yazacağım. Böyle bir kural mı var ya? Yeni zaten tap gişelerde para ödedik çıktık gel bakayım buraya. Tövbe yarabbim tövbe. Sen ne dedin?
Ahmet abi ceza kağıdını göstereyim, YouTube'da yayınlayalım. Sırplar ama küfür de edeceğim.
Evet ya da acıma hiç bas küfürü.
Nerede lan kağıt? Sağ ol abla.
Bu kişinin şansından kaç para yedi?
Hadi sıraya var duralım bari.
43 falan galiba.
Neyse ya sıkıntı yok, karşılanır onlar.
Kim yiyor bekleriz?
Yemiyor. Reklamını yapmayalım şimdi. Evet, günaydın dostlar. An itibariyle Sırbistan-Bulgaristan sınırındayız. Şimdi pasaport kontrolüne geldik. 2 gündür yollardayız arkadaşlar. Berbat bir yol haritası çizdik. Slovenya, Hırvatistan o yoldan geldik. Bir Hırvatistan'da sadece yani otoban ücreti ödemek için sadece o sırada 3 saat bekledik. Düşünün pasaport kontrolünde ne kadar daha fazla bekledik. 6 saat bekledik orada da. Burası da Sırbistan. Evet. Bu Sırbistan Bulgaristan sınırına da saat gece 3'te geldik arkadaşlar. Şu an saat 6. 3 saatte burada bekledik. Bulgar'a girişte ne kadar bekleyeceğiz? Şu an onu da bilmiyoruz. Değerli dostlar, Sırp'ı geçtik. Şimdi Bulgar kontrol kapısı geldik. İnşallah 5-10 dakika içinde oradan da geçeriz. Abi bunların vignetini de aldık. Hiç burada oyalanmamak için orada. Sırp'ta Bulgar vigneti de alınabiliyor. Onu aldık oradan. Evet, topuklayacağız. Oradan Kapıkule sınır kapısı, Çanakkale 1915 köprüsünden inşallah oradan geçeriz. Devam. Evet arkadaşlar, Bulgar'a girmiş o durumdayız. Şimdi devam ediyoruz.
Gençler burada. Millet burada.
Gram mı dedim? Hadi ya, gram malko deseydin.
Dostlar, Bulgar girişindeki yol durumu bu. Şu an asfalt yapılmış görünüyor. İnşallah yani bu ilk girişte şu an bir kilometresi. Bu 10 kilometre böyle bir yol çalışması vardı. Şu ana kadar her şey düzgün görünüyor. Ama tek, tek şerit olsa da yine iyi. Bu Bulgar'da da bir ilerleme var demek. Evet kardeşlerim, an itibariyle sınır kapısından girmiş bulunmaktayız. Şimdi Bulgar'dan geçtik. Türkiye doğru gidiyoruz. Pek yoğunluk yok arkadaşlar. Bugün Cuma.
Vallahi.
Evet. Cumartesi arkadaşlar. Cuma değil. Arkamdan hemen geldim. Evet kardeşlerim, şimdi sınıra şöyle size göstereyim. Bomboş arkadaşlar. Bakın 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 arkadaşlar. Bomboş. Şimdi gireceğiz. 3-5 dakika içinde Türkiye'mize, ülkemize girmiş olacağız. Yani yoğunluk yok. Ama bundan öğrendim arkadaşlar, içeride bayağı bir kişilerle konuştuk. 2 hafta önce çok yoğunmuş. Şimdi dönüşler başlıyor diyorlar. Dönüşlerde yoğunluk olacakmış.
Aynen ağlıyor kumsal, bana da yazsın.
Dostlarım, Cuma, Perşembe akşamı hareket ettik Almanya'dan. Avusturya, Hırvatistan, Slovenya, hayır Avusturya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan. Şu an bugün cumartesi Türkiye'deyiz. Giriş yapmış bulunmaktayız. Yani düşünün kaç saattir yollardayız. Ama Hırvatistan perişan ediyor arkadaşlar. Perişan ediyor. Özellikle yavaşlatıyorlar iş şeyini. İnsanlar orada perişan oluyor. Kuyruklar kilometrelerce, 9 kilometre kuyruk vardı, bekliyorduk. Adım adım böyle santim santim gittik arkadaşlar. Neyse, böyle şaşavatlar da var dostlarım. Diye diyeceğim, Hırvatistan çok ağırdan alıyor. Sırbistan dersen para düşmanı. Kemer yokmuş, kemer takılmamış, o takılmamış, bu takılmamış. Götürüyor kemerden paraları. Böyle arkadaşlar.
Ben aşağı mı düşmüş?
Canım ülkem Türkiye'me geldik.
Buraya bakmasana sen.
Burada artık ucuz alıyorlar bir tanem ya zaten şuraya. Gişeler boş arkadaşlar bak. Şuraya bir dakika oldu geleli. 3 araba var önümüzde.
Selamünaleyküm Türkiye.
Nasıl ama tipim?
Gör kendini işte bak burada.
Selamünaleyküm.
Tamam canım.
Cayırtayım gene.
Sizi de yayınlayabilirim orada. Arkadaşlar yurt dışı neydi?
Türkler Başkanı.
Türkler Başkanlığı'ndan bugün karşılama oldu. Sevgili kardeşimiz burada bizi karşıladı. Kolonya ikram etti.
Arka taraf ister mi?
Arka tarafta burada. Onları da açabiliriz camı. Oradan da ikram edebiliriz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Buyurun, hoş geldiniz. Teşekkürler. Çocuklar için dergi hediyemiz var. Varsa çocuk torun dergi hediye edelim abi. İster miydiniz?
Torunumuz var.
Kaç tane vereyim?
1, 2, 3, 4 torun var.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Bir de hemen araba kokusu hediye edelim. İyi yolculuklar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Al canım. Ha orada bak geçmişler bak.
Arkasına dursun diye gidiyor. Vallahi geçmiş.
Evet.
Yanına da belki biz geçeriz karşıdan inşallah.
Arkadaşlar şu an son kontroldeyiz ve karşıda da gördüğünüz gibi
Oraya gidiyorum.
camimiz. Ama biz
Türkiye bu gene.
evet Erolsheim var artık hemen Biberach'ın orada yaşıyormuş adam zaten. Evet dostlarım, şu an itibariyle girmiş durumdayız.
Sevgim camı açtık, klima çalışıyor, ne oluyor?
Abi sinyal var. Klimayı kapatıyoruz.
Neden?
Klimayı diyorum evet, pardon.
Şimdi buradan geçiyoruz bak.
Aynen biliyorum.
Evet dostlar, şimdi burada Çanakkale 1915 Köprüsü'nü geçtik. Yani şurada kalede zaten köprü şurada hemen şu bölgede. Zaten görürsünüz orada. Onu geçtik. Orada bir petrol gördük. Yani isim versem reklam olur. İsim vermeyeyim. Zaten arkadaki şeyden görürsünüz, anlarsınız. Oraya girdik. Şimdi 5-10 dakika bir dinleneceğiz. Abi arabayı tank yapacağız. Dolduracağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Yolumuz İzmir arkadaşlar. 360 kilometremiz var daha. Yani Allah kaza bela vermeden 4 saatlik bir yolumuz var. Hesabımıza göre saat 9, 9.30 gibi nasipse evdeyiz. Yolda yine size güzel görüntüler sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Dostlar, şimdi burada yol kenarında İzmir'e giderken şöyle bir yerde durduk. Kavun var, karpuz var. Biliyorsunuz yaz ürünleri, buna Balıkesir karpuz, kavunları. Bizim sevdiğimiz karpuzlar bak, şu kavunlar. Bunlardan alırız arkadaşlar. Anam durma.